Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer sizin de bir talebiniz varsa videoların altına yorum olarak yazarsanız er ya da geç sizin yorumunuza da ulaşıp cevap verip talep ettiğiniz konunun videosunu hazırlamaya çalışacağım. Hemen bu videonun konusu olan shitcoin mi değil mi konusuna giriş yapmaya çalışayım. Öncelikle ben neden böyle bir video hazırlıyorum? Bu konuda bazı talepler geldi son zamanda. Hacmi küçük, yeni çıkmış birçok proje çok fazla vaatle ortaya çıkıyor ve bizim gibi ülkelerde, Türkiye'de benim de arkadaşlarımdan da çok fazla geliyor bu tip mesajlar. İşte şöyle bir coin çıkmış, çok iyiymiş, haberin var mı? Şöyle bir coin çıkmış, ilk ona girecekmiş, haberin var mı? Çoğunun ismini bile duymamış oluyorum. Bu sebepten ötürü benden video hazırlamam istendi. Ben de detaylarına birazcık girmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle shitcoin'ler en fazla ne zaman ürerler ve ne zaman azalırlar? Bundan bahsetmeye çalışayım. Bitcoin'in grafiğini açtım. Grafiği incelemeye kalkarsak gördüğünüz gibi şurada bir 2018 boğası var. Şöyle bir kare oluşturuyorum. Burada da 2021 boğası var. Şöyle bir kare oluşturuyorum. Bu karenin sol başından sağ başına kadar 2017'de boğa başladığı süreçten pik yaptığı nokta ve pik yaptıktan sonraki kısa bir süre, 2021'de de başladığı süreç, pik yaptığı nokta ve sonraki süreç. Şu anda ileriki süreci çok iyi bilmiyoruz. Bu iki karenin içerisindeki alan en fazla shitcoin'in ürediği alan. Çünkü shitcoin'ler genelde en çok reklam yapıldığı dönem, Bitcoin'in fiyatı arttığı dönem, hakkında çok fazla konuşulduğu dönemde ortaya çıkarlar. Vurgun yapabildikleri kadar fazla vurgun yaparlar para. Ondan sonraki süreçte de artık o paraları ne yapıyorlar bilmiyoruz. Birazcık bahsedeceğim az sonra neler yaptıklarından. Ama şu anda bilmemiz gereken şey, biz shitcoin'lerin dönemindeyiz. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Bitcoin'in grafiğini şu anda kapatıyorum. Şimdi 2018 boğasında hem altcoin'lerin sayısı azdı. Yeni altcoin çıkartmak da birazcık zordu. Şimdi 2021 boğasında yeni bir altcoin çıkartmak daha kolay. Coin'lerin sayısı da fazla, borsaların da sayısı fazla. O yüzden bu aslında shitcoin'ler için daha da verimli bir ortam oluşturuyor. Ve diğer YouTube kanallarını izliyorsanız Mega Rally diye bir şeyden bahsediyorlar zaman zaman. Bunu da duymuşsunuzdur zaten. Mega Rally de yani normal şartlarda şöyle söyleyeyim size. Bu grafik analizlerini yapan, 2018 boğasını iyi takip eden bazı yabancı kanallar var. Onlar bu yılın sonunda bir mega rally olacaklarını düşünüyorlar. Mega Rally de yazın sonunda, kışın başında gibi olacağını düşünüyorlar. Fakat benim kendi yorumum, hiç kimse ne olacağını tam olarak bilemez. Bunlar sadece fikirdir. Böyle giderken şak diye aşağı çeker, uzunca bir süre bekler falan. Bunları kimse bilemez. O yüzden onlara çok tamat etmiyoruz ama Mega Rally'nin söylentisi bile shitcoin'lerin artmasına yol açıyor. Çünkü shitcoin'ler şunu biliyorlar. Mega Rally geldiği zaman kati surette senin projen ne kadar shit olursa olsun fiyatın artıyor, yüksek fiyattan satabiliyorsun.
Şimdi şurada Bitcoin <laughs> grafiğini 3. kez açıyorum. Bitcoin'inkini değil de size bir tane altcoin'inkini açayım. Mesela hangisi olsun? Stellar olsun. Stellar'ı açalım. Buradan maksimum grafiğe geliyorum. Bakın şurada Mega Rally 2018'de Stellar'da olmuş durumda görünüyor. 2018'in başında. Bu grafiği şuradan şöyle çekersem, adam gibi çekebilirsem. Evet, çektim. Bu taraftan çekmek bayağı zor oluyor. Evet, onu denemeyeceğim. Vazgeçtim. Bakın buradaki 2018'deki Mega Rally'de gördüğünüz üzere fiyat pik yaptığı zaman tepede öyle 2 hafta, 3 hafta, 1 ay durmuyor. Yani siz aşağıdan düşük fiyattan coin'i aldıysanız Mega Rally yaptığı zaman en tepeye geldiği günlerde satamıyorsunuz. Size sattırmıyorlar. O günlerde girdiğinizde Binance'te bile satış emri veremeyebilirsiniz. Yani Mega Rally olacak, ben 100 katına vuracak, o gün satacağım falan. O yüzden ben projelerin işlerini inceliyorum. O günler çok kritik günler. İstediğiniz şeyleri yapamayabilirsiniz. Hatta yanlış hamle yaparsınız. Var olan paranızı bile kaybedebilirsiniz. Ama işte bu tip mega rally'leri yakalamak için şu anda shitcoin'ler gittikçe ürüyorlar. Bence yılın sonuna kadar üremeye devam edecekler. Giriş konuşmasını çok uzun tuttum. Hemen konuya birazcık derinlemesine girmeye çalışalım. Ben bu videoda SafeMoon projesini baz alarak konuşacağım. Bu video SafeMoon projesinin incelendiği bir video değil. Onu inceleme videosu daha sonra çekeceğim. O da sırada. Çünkü isteyenler oldu. Neden SafeMoon üzerinden gidiyorum? SafeMoon direkt shitcoin'dir demek değil. SafeMoon bana birkaç defa talep olarak geldi. Bazı kişiler tarafından bu shitcoin'dir deniyor. Bazı kişiler tarafından da değildir, efsanedir deniyor. O sebepten dolayı ben sadece shitcoin olup olmadığı nasıl anlaşılırı SafeMoon üzerinden yapacağım. Ama inceleme videosu bu değil. Başlayalım. Birincisi, bir projenin shitcoin olup olmadığına karar verebilmek için ilk sorulması gereken konu, o projenin ana ekibi projeyle ilgilenmeyi bırakırsa proje devam eder mi sorusuna cevap vermek. Şimdi ben bu soruyu Bitcoin için soruyorum. 1. Bitcoin'in ekibi projeyle ilgilenmeyi bırakırsa Bitcoin devam eder mi? Cevap evet, çünkü zaten Bitcoin'in bir ekibi yok. Bitcoin'in gönüllü bazı birkaç tane geliştiricisi var. Onlar da bir şey yapmıyorlar zaten. Çok da geliştirilmiyor proje. Kimse elini taşın altına koymuyor. Gerek yok çünkü tam merkeziyetsiz zaten. O yüzden böyle bir kriterimiz yok. Ethereum'un başındaki adam Vitalik ve küçük bir ekip projeyi bırakırsa Ethereum devam eder mi? Cevap evet. Çünkü zaten Vitalik'in elindeki Ethereum miktarı çok az. Adamın zaten doğru düzgün Ethereum'u bile yok. Adam kurucusu olduğu için hala devam ettiriyor ve tam merkeziyetsiz hale almış durumda Ethereum. Cevap evet, zaten 1 milyon tane yazılımcısı var. Binance'in başındaki ekip bırakırsa devam eder mi proje? Tabii ki eder. Binance altın yumurtlayan tavuk, onun başına geçmek için milyonlar sırada bekliyor. Neyse, uzatmayacağım. Birinci kriterimiz ekip bırakırsa proje devam eder mi? Şimdi SafeMoon'un web sitesini açıyorum. SafeMoon'un web sitesinde takım var. Tabii şu 5 saniyelik tarama geçsin hemen. Our Team'e bastığım zaman takımı görüyorum.
SafeMoon'da burada 5 tane ana kişi var. Burada da bir tane developer görünüyor. Kim olduğu belli değil. 6 kişi var. Bu ekip paraları topladıktan sonra projeyi bırakırsa proje devam eder mi? SafeMoon için konuşuyorum. Devam etmez. Neden? Çünkü SafeMoon tam merkeziyetsiz bir hal almış bir proje değil. Hali hazırda yolun başında. Aynı zamanda yapacağını iddia ettiği şey de bir exchange, temel olarak bir exchange. Yani bir borsa temel olarak. Ve bunun yanı sıra DeFi de yapacağız diyor. İşte diğer şeyleri de yapacağız, swap'ı da yapacağız, onları da yapacağız diyor. Ama temel olarak borsayla başlayacaklar. Adını da SafeMoon koymuşlar. Ekip bırakırsa proje şu anda devam etmez. Bu sorulması gereken ilk soru olumsuz. Şimdi ekip bıraktığı zaman bir projeyi herhangi bir kişiye hesap verme gibi bir durumu var mı? Blockchain projelerinin hiçbirinde ekip projeyi bıraktığı zaman hiç kimse hesap verme gibi bir sorumluluğu yok. Zaten her proje potansiyel olarak shitcoin oluyor. O yüzden çok riskli yatırımlar bunlar. O yüzden ekibin geçmişini, hangi platformlarda bulunduğunu falan iyi biliyor olmamız gerekiyor. Mesela gelip buradaki ekibin fareyle üzerine geldiğim zaman LinkedIn'e çıkıyor mesela, tıklayıp LinkedIn'e girip geçmişine bile bakmanız gerekiyor. Geldim ben baktım burada mesela, bakın daha önce de blockchain projelerinde çalışmış. Neredeyse yıllardır, yani 3 yıldır 4 yıldır blockchain projelerinde ekibin geçmişi var mesela burada. Bu adamlar profesyonel olarak da ilerliyor olabilirler. 2. Almayı düşündüğünüz fiyat uygun mu? Mesela SafeMoon shitcoin mi değil mi bilmiyoruz. Ekibi görüyoruz. Ekip işi bırakırsa evet proje devam etmez ama ekip işi bırakmıyor. Zaten bakın mesela SafeMoon'un Twitter hesabında 378K takipçi var. 378K takipçili bir Twitter hesabı bile bırakılmaz yani. Çok değerli bir şey bu. O yüzden projenin devam edeceğini varsayıyoruz. Peki fiyat uygun mu? Ben bu fiyattan alır mıyım? Hemen hesaplayalım. Bakın toplam kaynağı SafeMoon'un burada yazıyor. Ben daha önce böyle bir rakam görmedim hiçbir projede mesela. Enteresan bir şey bu. Hesaplayalım hemen. 1000, milyon, milyar, trilyon, trilyon, katrilyon. Trilyar diye bir şey yok değil mi? Katrilyon tane toplam kaynağı var. Birin yanına bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane 3 koyacağım. 1, 2, 3 koyamadım bile bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane koydum. Çarpı sıfırdan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 var. 0 virgül 1, 2, 3, 4, 5, 572 çarptım.
Toplam kaynağın hepsi sirkülasyona girdiği zaman bu fiyattan projenin market cap'i 5 milyar 720 milyon dolar. Hemen geliyorum CoinGecko'nun ilk sayfasına. 5 milyar 720 milyon dolar nereye geliyor? Bakın 24.lüğe geliyor. Peki şimdi size soruyorum. Diyorum ki bu web sitesine ait bu 6 kişinin geliştirdiği henüz hiçbir ürünü olmayan bir exchange yapacağını iddia eden bir proje sizce 5 milyar 720 milyon dolarlık market cap'i hak ediyor mu? Yani 23. 24. sırada olmayı hak ediyor mu? Bakın burada 23. 24. sıralarda EOS'lar var. Cosmos'lar var. Tron var burada. Solana falan daha yeni geçti 16.lıklara. Bu proje onların yanında şu anda devede kulak bile değil. Yolun başında bir proje. Yani bu fiyat bu proje için yüksek. Şu anda bu çok net görünüyor. O yüzden shitcoin değilse bile şu anda bulunduğu fiyat çok çılgın. Peki bu fiyatta dururken neden gelmiş buralarda değil? Çünkü market cap'ini CoinGecko yazmamış. Neden? Çünkü proje yeni, borsaları yeni girmiş ve uzun süreli hacmi onaylanmamış henüz. O sebepten dolayı burada yazmamış. Çat diye market cap'i yazarsa proje direkt buraya çıkar. O yüzden onu da bildiği için CoinGecko yazmıyor. O yüzden bunu bizim hesaplamamız gerekiyor. Ben mesela bu fiyattan bu projeyi satın almam. Sonra yeni bir kriterimiz daha var. Borsalarımız. Geliyoruz. Mesela SafeMoon için bakın kaç tane borsaya girmiş. Ben SafeMoon'u kısa bir süredir takip ediyorum. İlk PancakeSwap'la çıktı. Şimdi önceki boğa sezonundaki shitcoin'lerde bu swap olasılığı yoktu, olanağı yoktu. Şimdi siz bir coin çıkarttığınız zaman hemen getirip çat diye PancakeSwap'a koyuyorsunuz. Birazcık da iyi reklam yaparsanız insanlar geliyor PancakeSwap'tan alıyorlar. Siz birazcık bütçe yapıyorsunuz. Bu bütçeyle de projeyi biraz ilerletebiliyorsunuz. Bu bir fırsat. Hem shitcoin'ler için hem normal iyi coin'ler için. Şimdi bu proje tam anlamıyla bir shitcoin olsaydı PancakeSwap'tan çıktıktan sonra burada en fazla bir ya da iki proje, iki tane borsada olurdu. Diğer borsalara çıkmazdı. Fakat bakın Gate.io'ya çıkmış, WhiteBit'e çıkmış, MXC, Hotbit, Bitmart bütün borsalara çıkmış ve bunlar da artık sarı olarak hacim hareket etmeye başlamış. Bunlar görünüyor. Hala Pancake'de en yüksek. Fakat burada pozitif olan şey bu proje için ekip çıkarttığı paranın bir kısmını bakın bunlara vermiş. Bunların tanesi 1 milyon dolar para istiyor. O yüzden burada 3 milyon 4 milyon dolar para var. Bu borsalara verilmiş. Kazandıkları paradan buralara vermiş olmaları projeyi sürdürmek istiyor olduklarını gösteriyor. Bu borsa kontrolü de çok önemli. Fakat burada bilinmesi gereken en önemli konu şu. Burada gördüğünüz bütün borsalar, hatta bunun üzerine Binance'e de koyun hiç fark etmez. Bunların %90'ı, her birinin isim isim kötülemiyorum, sahte hacim yapıyorlar. Yani bir projeyi listeledikleri zaman hiç kullanılmasa bile o market, atıyorum günde 1000 dolarlık, 5000 dolarlık, 10.000 dolarlık borsaya göre değişiyor. Sahte hacim yapıyorlar. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ha, bunların hepsi sahtedir demiyorum yani, bu öyle bir şey yok.
Peki bu proje iddia ettiği şeyi yapabilir mi? Shitcoin mi değil mi diye anlamak için bunu da anlamak lazım. Bunlar diyorlar ki biz önce bir exchange yapacağız. Ondan sonra da işte bütün işlerimizi halledeceğiz diyorlar. Yani DeFi'mizi yapacağız. Gerekirse diğer konulara adapte olacağız. Buraya çok kısa bir roadmap yapmışlar. Kabaca ne olduğunu anlatan. Bunlar bunları yapabilir mi diye anlayabilmek için bu projenin bir prototipi, önden üretilmiş küçük bir uygulaması falan herhangi bir şey var mı onu görmek lazım. Mesela SafeMoon'da şu an öyle bir şey yok. O yüzden göremiyoruz. Ama shitcoin mi değil mi diye anlamak için mesela Reef projesini incelediğimizde küçük bir prototip yapmışlardı. Daha sonra yapacakları şeyi yapabildiklerini gösterebilmek için küçük bir prototip vardı. Bu tip şeyler önemli. Bir kriterimiz daha var: YouTube hesabı. Şimdi ben incelemeleri yaparken biliyorsunuz buradan Twitter hesabına geliyorum. Çünkü Twitter güvenli bir ortam. Twitter'da sahte işler yapmaya çalıştığınız zaman bir süre sonra Twitter sizi bloke edebiliyor. Fake takipçi çok fazla yapamıyorsunuz gibi kriterleri var. O yüzden Twitter'ı önemsiyorum. Onun dışındaki platformlar birazcık daha ne olduğunu tam kestiremiyorsunuz. Bunların yanı sıra en önemli kriter YouTube. Eğer bir projenin YouTube'u varsa YouTube'da suratları görünerek kim oldukları belli olarak video hazırlıyorlarsa ve atıyorum bir yıldır 2 yıldır düzenli olarak hazırlanıyorsa ve videoların içeriğinde de projeyle ilgili gerçekten gelişimler varsa shitcoin'dir diyemezsiniz. Her şey size görüntü, hareketli görüntüyle önünüze sunulmuştur. Bunları download ederseniz zaten ispat olarak kim olduklarını falan her şeyini bilirsiniz. Bu adamlar zaten kaçacak adamlarsa bu işleri yapmazlar zaten. YouTube'da çok önemli. Twitter'a az önce bahsetmişken devam edeyim. Twitter'dan da takip ettikten sonra projeyi paylaşımlarını da takip etmeniz lazım. Hatta geçmişe dönük paylaşımlarına da bakıp projeyle ilgili şeyler mi paylaşmışlar yoksa sürekli fasafiso mu yapıyorlar? Bunu da anlamak gerekiyor. Yani projeyle ilgili çok şiddetli bir şekilde sürekli bir paylaşım olmak zorunda değil. Ama ara ara ilerleme var mı yok mu? Twitter'da neler paylaşılıyor bunu öğrenmek lazım. Çünkü sadece takipçi kasıp projelerin fiyatları da arttırılabilir. Sonra vurgun yapılıp kaçılabilir. Yani çok önemli değil. Bir de grafiğine geleceğim şimdi. Burada grafikte projelerin grafiklerindeki yukarı çıkış ve aşağı inişlerin aşırı sert olmaması lazım. Mesela bunu benim aklımda Neo var. Neo bile böyle şeyler yapıyordu 2018 boğasından sonra. Şimdi birazcık daha toparlamaya başladı. Bakın bu proje Mart'ta çıkmış, buraya gelmiş. Yani 2021'in ocağında bile yok. Fiyat 0,000 kaç tane sıfır var? En sonda 6 var. Şimdiki fiyat 574. Mesela bakın 574 böyle 6 diyorum.
95 kat artmış Mart'ta buraya girdiğinden beri. Ve mesela 2-3 gün önce düşüş olduğu zaman bütün diğer projeler %10, %20 falan düşerken bu çat diye 2 kat 3 kat düşmüş. Çünkü yani 100 kat artmışsın, zaten daha projenin ne olduğu belli değil. Tabii ki düşeceğin zaman bu kadar düşersin. Şimdi çat diye bir ayı sezonu gelse bu 100 kat bir daha düşer. Belki şu 000 en sonda 6 var ya, belki o 6 bile kalmaz. O yüzden belli olmaz. Ya ben SafeMoon'u kötülemiyorum burada. Grafik hareketlerinin çok sert yukarı aşağı olmaması lazım. Bütün bunların yanında en son kriterimiz proje merkeziyetsizliğe doğru gidiyor mu? Bu en önemli şey. Bir projede sadece bunu anlayarak bile projenin nereye doğru gittiğini anlayabiliriz. Bu konu şöyle oluyor. CoinGecko'da ilk sayfaya geldikten sonra projeler belli bir merkeziyetsizliğe ulaşmış olmaları gerekiyor. Bu merkeziyetsizlik projenin kendi işleyişi de olabilir, ekibin işleyişi de olabilir, token'ın dağılımı da olabilir. Benim burada bahsettiğim şey token'ın dağılımı. Burada atıyorum 20. sayfada girer proje sıralamaya. 20. sayfadayken daha yeni geliştiriyordur. Siz buradan Explorer'ına tıkladığınız zaman cüzdanlara adam gibi dağılmadığını görürsünüz. Sonra zaman içerisinde iş ilerledikçe cüzdanlara dağılır, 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 dağılır. O token'ın dağılımı merkeziyetsiz olur, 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 olur. Ondan sonra buralara girmeye hak kazanır. Çok iyi bir dağılımı olması lazım ki güven versin ve buralara gelsin ve yukarılara çıkabilsin. O yüzden takip ettiğiniz bir proje varsa shitcoin mi değil mi diye anlamak için Explorer'ına girip Holders'a tıklayıp cüzdan hareketlerine ara ara bakabilirsiniz. Mesela ne yapabilirsiniz? Bugün girdiniz, alırsınız bir ekran görüntüsü, atarsınız masa üstüne, tarih koyarsınız üzerine. Bir hafta, iki hafta sonra bir daha girersiniz. Bakarsınız yüzdeler nasıl değişmiş. Burada %100'e görünüyor. Mesela SafeMoon, bakın burada 1 kartrilyon dedim ya toplam kaynağı. Bunun %41'ini burn yapmışlar, yakmışlar. Yani aslında şu anda 1 kartrilyon toplam kaynakları yok anlaşılan. Tabii CoinGecko'da sirkülasyonu falan göstermediği için her şeyi tam anlayamıyoruz. %40'ını bunlar yaktılarsa burada yaklaşık 600 trilyon tane şu anda toplam kaynak var. Geri kalan yakılmış durumda ve ondan sonraki kalan bakın düzgün dağılmış görünüyor. %3, %2, %2, %1, %1 çok düzgün dağılmış görünüyor. Ha bunu ana ekip kendisi yapabilir mi? Yapabilir. Yani kendisi cüzdan açmıştır 1 milyon tane, oturup uğraşmışlardır hepsine bu kadar coin yollamışlardır. Token yollamışlardır. Bu da bir olasılık. Çok uğraşacaklarını zannetmiyorum ama bu da bir olasılık. Yani uzun lafın kısası özet geçmek istiyorum. Birincisi, ekip projeyi bırakırsa proje devam eder mi? İki, almayı düşündüğünüz fiyat yüksek mi düşük mü? Bunu toplam kaynakla Fiyatı çarpıp market cap'i bularak sizin hesaplamanız gerekiyor. 3. Borsalara girmiş mi? Girdiği borsalar ne kadar güvenli? Sayıları ne kadar çok? Hacim var mı? 4. Ürün yapmayı iddia ettikleri ürünün bir prototipi, bir videosu, bir numunesi, bir şey var mı? 5. Twitter paylaşımları düzgün mü, sürekli mi, projeyle alakalı mı? 6. Grafiklerinde çok ciddi yukarı aşağı hareketler oluyor mu, olmuyor mu? 7. Merkeziyetsizliğe doğru adım atıyorlar mı yoksa ekip hala kendi gücünü sürekli aynı seviyede tutmaya devam ediyor mu? Bu kriterlere bakarak bir projenin shitcoin mi değil mi olduğuna sizin kendinizin karar vermesi gerekiyor. Peki ben videoyu kapatacağım şimdi. Kapatmadan önce örnekleri SafeMoon üzerinde verdim. SafeMoon hakkındaki fikrimi söyleyeyim mesela size. SafeMoon ekibi çok küçük bir ekip. Şu anda boğa sezonundan faydalanarak inanılmaz büyük bir reklam ağı kurmuşlar. 378K takipçi, yani ilk sayfadaki birçok projede yok. Bunu kurduktan sonra olabildiğince çok haber pompalamışlar. Twitter hiç durmuyor. Bakın 30 dakika önce, 30 dakika önce, 26 dakika önce, 2 saat önce. Twitter saniye bile durmuyor. Ortada bir ürün yok. Sadece çok ciddi bir reklamasyonla bir para kaldırılmış. Bu para da en çok PancakeSwap'tan kaldırılmış. Yani Binance'in verdiği PancakeSwap hizmetinden faydalanarak ve Twitter'ı kullanarak ciddi bir para kaldırmışlar. Kaldırdıkları paranın bir kısmını da borsalara koymuşlar ki garanti olsun, bu borsalarda alım satıma başlanmışsın ve güven artsın. Gelmişler Explorer'a, bir sürü cüzdan açılmış. Hepsini kendileri açtı demiyorum. Çünkü bir sürü normal kullanıcı da var. Zaten 378K takipçi var burada. O yüzden bir sürü cüzdan açılmış. Ana ekip kendi elindekileri de bölmüş. Burada o da net olarak görünüyor yani. Ana ekip düşünün %40'ını yakacak. Kendinde %3 tutacak. Geri kalanını hepsini de atacak. Daha bu aşamadayken. Yapmaz yani, söyleyeyim. Dağıtmışlar ama projeyi de sürdürmek istiyorlar. Bir yandan sürdürmek istediklerini şuradan da anlayabiliriz. Buradan da bağış sayfası koymuşlar. Diyorlar ki biz borsa yapmak için aynı zamanda bir de bağış istiyoruz diyorlar. 1 milyon dolar bize yeter diyorlar. 1 milyon dolar diyor ya arkadaşlar, bana verin yani 100 bin lira para verin bana. Siz, ben bu adamların yaptığı <laughs> exchange'i yapayım yani. 2 tane yapayım, 3 tane yapayım size. Neyse. O kadar şimdi şey yapmayalım. Bir de bunu topladıkları için projeyi sürdürmek istediklerini, burada devam etmek istediklerini gösteriyorlar. Ama bütün bunlara rağmen, bakın buradaki borsalara rağmen bu adamlar paraları vurup kaçmak gibi akıllarında bir şey varsa kapatırlar dükkanı, giderler. 3 gün sonra web sitesine de girmezsiniz. Kimseye de hesap vermezler. Buradan bu borsalardan da silinir, bu grafikte yok olur gider. Bunun 2018'den sonra ben defalarca örneğini gördüm. O yüzden alacağınız fiyata çok dikkat edeceksiniz. Buradaki toplam kaynakla buradaki fiyatı çarpın. Çıkan rakam milyar dolarlardaysa Almayın. Yani alacaksanız da 10 dolar alın yine işte. Çok fazla almayın. Takip edin. Daha sonra yine 10 dolar alırsınız istiyorsanız. Ben almam mesela 100 milyon doların altında bir rakam çıkarsa, proje gelecek vaat ediyorsa, market cap 100 milyon doların altında bir rakam çıkıyorsa alabilirim belki 10-15 dolarlık kenara atmalık alabilirim. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Biraz farklı bir bakış açısı vermişimdir. Kendinize dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.